Evet arkadaşlar, bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu portal oyunundan turret. Bunu ben kendime yine Thingiverse'dan bir dosya bularak indirdim. Şu bacaklarını yapıştırdım. İşte yazıcımla bastım. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle içini de göstereyim. Böyle silahlarını görüyorsunuz diğer tarafına da.
Video
Şu detayları var, şu kenarındaki şey çizgisi. Böyle. Bunu ben guaj boyalarla boyadım. Bunu boyamak bayağı zor oldu. Şu siyahlarını yaparken.
Tüm dosyaları görünmez kılıyorum.
Yani etrafa bulaşmaması gerekiyordu.
Bu yüzden de bu koruma programları virüse hiçbir şey yapamıyor.
Yani biraz zor oldu ama oldu.
Ayrıca
İşte öyle. Buralar böyle görüyorsunuz. Bunu da bir Thingiverse'dan bir dosya bularak yaptım. Aslında bu gözü yoktu. Bu gözü kendim yani biraz yani kendim tasarlayarak yaptım. Böyle boyadım. Biraz garip oldu ama iyi gözüküyor böyle. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.